Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Defans ağırlıklı olduğum için Symmetra'yı seçtim.
If everyone performs their function, victory is assured.
Hem de teleport bizimkilere kurup bölümü yenmemiz için. Ardından belki değiştiririm. Junkrat falan olabilirim. Bölümden bölüme değişir yani. Bu arada sağ alttan kesinlikle kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Shield engaged. Be shielded.
Bunlara vermişim herhalde.
You are shielded. Defenses in place.
Ana bu gözüküyor la, neyse. <laughs> Gözükmez diye tahmin ediyordum. Şu kapıya da bir tane koyayım, yedek olsun. Abi ne çabuk ilerletiyorlar.
Sentry deployed.
Ulan bir kişi de gelmez mi ya? Şuna bak, ne güzel planlar yaptım burada.
Turret was destroyed.
Of, öldürdüler lan. Neyse şeylerim duruyor Allah'tan. Aletler. <laughs> Ulan oradan vuramamışım la. Çok kötü oldu. Allah, benim makineleri alıyorlar. Abi bu karakter işe yaramadı ya. Değiştiriyorum. Winston olayım, Winston. Aynen. Winston'la bayağıdır oynamıyordum. Symmetra pek işe yaramadı. Adamlara bak, çatır çatır geliyorlar ağzına tükürdüklerim. Kalkan kurdum lan. Lan bizden hiç kimse yok mu? Hay kalıplarınıza sıçtıklarım. <laughs> Ulan abi hiç kimse yok ya. Yemin ediyorum el bitti ya. Bunlar var ya, böyle oynarsa yandık ya. Kimse yok ya. Adamlar tıkır tıkır ilerliyor bak, hiç kimse bir şey demiyor. Neredeyim ben ya? Böyle yerde mi doğulur arkadaş? Herifler hemen ikinciyi ilerletmişler ya. Vay anasını, ben böyle bir şey görmedim.
Ben de ne kadar kötü bir yerde duruyorsam bir üste çıksam aslında daha iyi. Of çok pis iki kişi aldım ama <laughs> diğerleri de beni aldı. Şuna bak, herkes bana ateş ediyor. Abi çılgın çılgın oyunda. Abi Reinhardt'ı ben daha yeni öldürdüm. Biri mi canlan? Yok, Reinhardt'ı öldürmemiş. Lan ben bunun üzerine nasıl düştüm? Bize bir healer lazım ya. Healer'ımız hiç yok. Bu bölümü sağlam tutarsak işlem biter ya. Şuradan gelenin kafasına sıksak tamamdır. Biri öldü lan. <laughs> D.Va kaçıyor, kesin bir iş var. Abi beni koruyun beni. Bro çok uzak ya, doğru düzgün vuramam. Şimdi şöyle durursam daha iyi. Hiç değilse biraz yer değiştirmiş oldum değil mi? Abo bizimkilere bak bak nasıl geliyorlar. Uf. Anca bunu yapabilirdim abi. Başka çare yoktu. Taramalı açık kalsaydı Reinhardt'ı zannet, zannet öldüremeyeceğim emindim ya. Nerede doğduk? Uf, çok uzakta doğuyoruz ya. O ne oldu lan? <laughs> Adam yerin dibine girdi zannettim bir an. Yine ilerletmişler ya. Ulan bitmiş bile, şuna bak. Ben birine sıkayım derken beş kişi bana sıkıyor. Heli de alayım da başkaları almaz.
Tribble, tribble abi, tribble. Tribble olmazsa olmaz. Yapmam, oynamam. <laughs> Daha ne istiyorsunuz? üç kişiyi öldürmüşüm. Ulan Tracer önceden vuraydın ya la. Aa, ben daha logoyu bile değiştirmemiş. Ha benim tekrardan oraya çıkmam lazım. Of of. Şakir hepimizi aldı. <laughs> Gördüm üstten biri gidiyordu ama emin olamadım ya işte. Cortlamanın eşiğindeyiz. Gelmişler. Abi bir Reinhardt beni bir korusa. Bittik. Salak Q'yu ne zaman attı bir bak. Vay anasını ya. Yenildik resmen ya. Şuna bak. İnanamıyorum. Neredeyse bütün karakterleri kullandım. Ama karşı tarafın bayağı iyi oynuyorlardı, Allah var. İki tane zaten şey varmış. Soldier varmış. Herifler sırf ataklık saldırmışlar. Baksana en iyi hareketi de ben yapmışım. Kesin o üste çıktığımdakidir. Abi daha ne yapayım ya? Baksana üç adamını öldürdük. Daha da şey yapıyorlar yani. Herifler ilerleyemedi. Böyle bir şey yok. üç adam öldürdük ya. Gerisini de yapaydınız bari. Bana verin lan. <laughs> Bu kadar uğraştık. Abi hiç kimse kimseye vermedi. Bak karşı taraf da vermedi. Kendi takım arkadaşlarına bile vermiyor hainler. Demek ki sevdikleri kişi olmayınca sinir oldular. Bayağı zevkliydi. Bakalım ikinci bölümde neyi seçeceğim? Her şey değişebilir. Baston'u normalde seçmezdim ama dara düştüğüm zaman onu seçiyorum. Ya da Mei'yi. Mei ile iki, Mei hele var ya benim şeyim. Ee, ne denir? Ee, B planım her zaman için. C planımda Reinhardt oluyor her zaman. Of, atak oyunu ya. Burada neyle oynasam ki? Benden istediklerinize göre D.Va ile oynayayım atak oyununda. D.Va'yı istemiştiniz. Bununla oynayamadım pek fazla. Ne oldu lan? Tamam abicim, D.Va'yı seçtik. Ha şey oldu. Herkesin girmesi beklendi herhalde. Böyle bir afallanma oldu. Şaşırdım oyunda. Oha yirmi üç saniye verdi ya. Şuna bak. Bakalım bir hero'larda neler var. Daha farklı. Ah ah. Şeyin bu arada e, ananın kullanım süresi doldu. Yani bayağıdır dolu, dolu. Artık girilemiyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda girerim. Yani güncellemeyi bekliyoruz artık. Bize bir deneme diye şöyle azıcık ucundan koklattılar. Alın bir oynayın bakalım güzel mi filan diye. Ardından kestiler te temelli. Allah burada D.Va ile ne ilerlerim la. Q hata var ya D.Va'nın zaten bitiriyor.
Takır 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 şuraları bir mahvedeyim. Gelen şaşırsın abi ne yaptın? <laughs> Buraya dedim. Bir şu patlamıyor ya. Bakalım ne kadar hızlı dönebilecek. Evet. Evet, bu kadar dönebiliyor. Şuradan izleyelim ne yapıyorlar. Ay kurnazlar. Lan Mei varmış la. Mei varsa yandık.
Let's shoot for a new high score.
Bizi cortlatabilir. Mei var karşı tarafta. Ben şu aradan çıkacağım. Symmetra var. Symmetra'yı orada ben avlayacağım. Dur la şöyle güzel bir yere basalım da çıkan eden görsün. Ana bunun V atağı çok güzelmiş lan. Yes. Adamın resmen önüne geçtim lan. Güzel. Şu shift açıl. Oh yeah. Ayıkamadı nereden geldiğini. Bu kadar hata. <laughs> Oh be, ilk el yenildikten sonra.
No. Routing power forward barrier.
Baba baba nasıl kovalıyorum bak. Var ya atak delisi ya. Şu karaktere bayılıyorum.
Time to raise my A P M.
Go go go, burası temiz. Abi ne oynuyoruz la?
Come on.
Üf üf.
Nerf this.
Go go go. Yeah, come on bebe, come on. <laughs> Abi çok hızlı bitiyor ya, bu nedir ya?
I thought you were going to be a challenge.
Go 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 go.
Yeah.
La ben bu taktikleri yer miyim la? Abo herkese karşı tek savaşıyorum lan. Salaklar, bunun hata daha iyi. Abo Reinhard'a bakma, coşturuyor. Aa, öldüm anam, cana bak lan. <laughs> Öldüm cana bak. Q ile çağırabilirdim de. Baştaki atakların çoğu boşa gitmiş ya. O kadar da vurdum ha. Neyse Q atan vardı la. Q'ya ne oldu? Vay anasını be, gitmiş. Şuradan uzayım abi. Kimse kalmamış la. Abi bizimkiler efsane oynuyor. Allah bura dolu lan. Can. Please. Can. Ulan kimse kalmamış ki buralarda. Aha süper. İşte Genji versus D.Va. Yeah bebeğim yeah. Come on. Come on. Ulan ben varken niye basmadınız? D.Va'nın bu yeteneği... Allah korktum lan. Baba baba nasıl ateş ediyor lan? D.Va'nın bu yeteneğine bayılıyorum zaten. Küçükken bile adam çatır çutur vurabiliyor bak. Aha gördüm orada birileri var. Aa kimse yok. Q. Gel bebeğim. Hadi hadi go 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 go. Oh shit shit shit. V'ye bastım ama o sıraya kadar artık çok geçti, donmuştum. Of çok kötü oldu ya. Aha Q açıldı, yaktım çıranızı. Bak bak şimdi ne yapacağım. <laughs> Ne ne ne. Önce birkaç tanesini öldürüp sonra mı bassam yoksa hemen mi bassam? Hemen basıyorum gençler. Elveda. Boom boom boom. Boom boom boom. Boom boom boom. Boom boom boom. Başka kim kaldı? La Genji'ye.
不许走！
Bailing out.
Allah, donan tarafa kalmışım. <laughs> Hiç beklemiyordum. Donan tarafa kalmışım. Abi durun ya, en güzel el benimdi ya. Kim çaldı lan beni benden? Reinhardt iki saniye önce vursaymış.
Young to die.
Ulan en iyi ben oynuyordum. Abo, Fine Art bastı la. Dur dur bak bak. Kesin buradan gelecek. Allah, herkes ölmüş la. Ben tek gitmeyeyim. Fazla coşturmayın milleti. Aradan takır takır indirek. Bu bizim adamlarınmış lan. Allah, takıldım lan.
Bailing out.
Ah Mei'yi, ah Mei'yi. İkinci kere öldürdü Şakir. Takıldım diyorum lan, arka şey olmuş. Buz tutturmuş puşt. Hadi abi, hadi abi, ne bekliyorsunuz? Ona dört dakika otuz dört saniyemiz var. Aa, kesin alırız ya. Oradan da artık alamazsak yuh. İyi kaçtım la, birileri var orada. <laughs> Utan utan, sen makinalıydın. Makinandan işteyse şey yaptım. Cana bak cana. Ufacık canım varken bayağı iyi savaşmışım ama hiç vuramamışım. D.Va zaten küçülünce fazla vuramıyorsun. Abi teker teker yavaş ilerleyelim.
Healed up. Game on.
Özel bir V S.
Get through this. Healed up. Nerf this. Nerf this. All systems check out. I'm back in the fight.
Sniper'ı ne taramışız la.
Get this thing moving.
Ejecting. Revenge is sweet. Now show them.
Nah kesen. <laughs> Bayağı zordu ha. Son dakika resmen sessizliğe büründüm lan. Abi herif son dakika var ya, Bastion'la efsaneler yaratmış. Fark ettim zaten onu. Abo. Milleti nasıl öldürmüş la? O da benim. <laughs> Beni öldürememiş. Abi bana verin bana, en efsane ben oynadım la. yüzde kırk sekiz kill participation. Güzel. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Sağ alttan kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir Overwatch videosunda görüşmek üzere.